Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Cemile'nin köy hayatına. Uşak Bozkuş Köyü'nden sevgiler, selamlar. Kucak dolusu selamlar gönderiyorum Türkiye'nin her tarafına arkadaşlar. Yurt içi, yurt dışı her tarafına. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin. Bizleri soracak olsanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz Rabbime. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Şimdi arkadaşlar yine geçtik Nursevim'le biz. İşçilerimizi sofra hazırlıyoruz. Birazını ben hazırladım. Nursevim de evin işini gördü. Kek yaptım, kek kalıbında. Dediğim gibi bizim çocuklarımız, ustalarımız genç, ağır yemek istemiyorlar. Peynir koydum tabağa. Bir yandan hazırlayan çayımın suyunu koydum. Şöyle difrizimde sucuk almışmış geçen benim oğlan. Marketten onu çıkardım. Patatesi koydum tavama. Patates kızarıyor. Soydum, attım. Ondan sonra eşim simit almış. Simitlerime de alayım gene. Şöyle köyümüzden de simit getirmiş eşim. Şöyle çocuklara güzel bir sofra hazırlayacağım. Bir taraftan da çayımın suyu kaynıyor. Bir taraftan da dedim sucuğumu koyayım, patatesimi koydum. Bugün de böyle hazırlayacağız Nursevim'le. Nursevim'le ikimiz beraber hazırlıyoruz. Ondan sonra ben koyup geliyorum. Yiyorlar, tekrar alıp geliyorum. Nursevim'le topluyoruz, yıkıyoruz. Ondan sonra tekrar Nursevim'le kendimiz çay koyuyoruz derken işte zaman akıp gidiyor arkadaşlar. Bugün ben <clears throat> kuru fasulye falan yapacaktım, pilav yapacaktım. Yemiyorlar. Dün Nursevim'le karnıyarık yaptık. Ondan sonra sarmamız falan vardı. Onları falan koyduk. Başka ne yaptık? Patates salatası yaptık. Dün öyle koyduk. Bugün de Allah'ta kuru fasulye falan vuracaktım. Yenmiyor abla diyorlar. Sıcak zaten yoruluyoruz diyorlar. Ağır bir şey pişirme diyorlar. Ben de galiba hafif olsun diye kahvaltı türü bir şeyler hazırlıyorum çocuklara. Çaylarını içtiler sabahleyin. Halil koydu geldi. Allah şaşırtmasın. İnsan şaşıyor arkadaşlar ya. Her gün ne pişireceğim diye insan şaşıverip duruyor. Bugün bizim ustalarımızın üçüncü günü mü, dördüncü günü mü işte?
Üçüncü gün olması lazım.
Üçüncü günü herhalde.
Perşembe geldiler. Yo. Cuma mı geldi?
Cuma geldi, cumartesi gelmedi, pazar geldiler, bir de bugün. Pastamızı çıkaracağız. Bugün cevizli yapmadık. Sade kek yaptık. Belki dedik çocuklardan seven olur, sevmeyen olur diye. Ben Allah'tan pasta karışık yapmadım bugün. Değişik olsun diye.
Patatesimiz de bir taraftan kızarıyor burada. Çayımı suyumu koydum arkadaşlar. Böyle hazırlıyorsunuz evle. Yarın ne hazırlasak bir de şimdiden düşünüyoruz. İnsan şaşırıyor. İlin önüne çıkması gerçekten zor oluyor. Kendine gerek yiyorsun arkadaşlar da. Evde işçin olduğu zaman biraz zor oluyor. Ben de yıllardır bu inşaatın içinden usandım.
Anne, akşama ne pişireceğiz?
He? Akşam Nursevim günden pirinç pilavımız var.
Hı hı.
Azıcık da kavurmamız var.
Ben mantı yapacağım.
Yap.
Yoğurdumuz var mı?
He?
Yoğurdumuz.
Vallahi yoğurdumuz var.
Dolapta mantı vardı.
He, onu yapalım. Soframızı hazırlıyoruz arkadaşlar da. Şöyle kekimize. Evet. Ha. Kekimiz güzel pişmiş de. Biraz erken çıkarsa iyiymiş ama iyi ya. Güzel pişmiş yine de. Şöyle dilimleyelim.
Ay, şeker mi yapmıştın kekin tabanını? Karamel gibi olmuş dışı.
He. Azıcık teke şeker serptiydim.
Ben de diyorum yanmış mı? Sıra da aynı tuttuk.
Hayır hayır. Şöyle güzel.
Ay.
Açık kalın mı diyorsun değil mi Nursen?
İyi. O çizgilerinden desene.
Açık kalın gibi geldi de. Şöyle bir dileyelim de. Bugün bir değişiklik olsun dedim arkadaşlar. Kekine böyle simidine. Çocuklar da dedim ya fazla abla bir şey hazırlama diyorlar da yine de bizim içimizi sinmiyor. Götürüverdik biz de.
Sucuğu bir
Hı, yeter mi sen?
tane de şuraya.
Şöyle koyalım. Hı. Şöyle soframızı koyalım. Simitlerimize de dilelim Nursen. Nursen bir tane civcisi verdi arkadaşlar. Birini veremedik. İçelim fik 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 fik.
Tuvaletini yapacağım.
Ay, sucuk kurur bir de.
Kapatıverelim altını Nursen. İyi bakalım işte.
Bitti mi Ali?
Bugün Seda'nın çocuklar var bizde. Seda koydu gitti, hastanede kontrolü vardı çocuğun. Onu da hastaneye de girmiyor. Çocuklarla götürmüyor hastaneye. Eşi de çalışıyor. Sabahtan aldı geldi. Bir yandan çocuklara bakıyoruz. Bir yandan sofra hazırlıyoruz galiba biz. Bugün idare edeceğiz.
Bir tane daha duysan yeter anne.
He?
Bir tane daha duysan yeter diyor.
Şöyle dileğim bakalım da. Çocuklar gelir belki sevim çayını. Bir tane daha.
Tabak da dar mı gelecek? Tabii gelmez ya. Şöyle koyalım da. Bu da bizim evde boşalan bir yerin olsa ya.
Şimdi soframız hazır. Anne yapma be. Soframızı götüreceğiz yan tarafa. Sucuğumuz oldu. Kekimizi de koyduk. Simitimiz, patatesimiz, domatesimiz, peynirimiz, reçelimiz.
Çayımız da hazır.
Çayımız da hazır.
Ekmeği de elime aldım arkadaşlar. Çocukların ekmeklerini yesinler, koyam gelen, yiyen yıkayan getirelim ondan sonra. Bir de kendimiz hazırlayalım sofra. Evet arkadaşlarım. Alçımızın birinci katı vuruldu. Üç kere elden geçmiş. Bir katını bitirdiler bugün ustalar. Kuruşun şöyle tavanlar diye. Camları kapıları açtık. Bundan sonra şu bacamızın akan yerini bayağı kazımışlar. Çünkü gördünüz mü değerli takipçilerim? Alçısının vursam yenge dedi, altını da orada gaz kara çıkacak dedi. O yüzden oraya kazımam lazım dedi. Bir katına bugün bitirdiler. Birinci katına. Bu işler zor işler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci katımız bitti. Nasip olursa yarın ikinci katına başlayacaklar. Sizlere şöyle göstereyim diye. Saat 6'ya geldi arkadaşlar. Ben ustalığa gittikten sonra çıktım. Ustalığa varken çıkmadım. Öğlen yemeklerini koydum. Yedikten sonra kapıları, kacakları topladım. Bayağı bir katından veren güzel olmuş arkadaşlar. Daha bu ikinci üç kat geçti elden. Bir katından da bir katı olmasına rağmen de güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Burada mutfak şöyle.
Camlar, kapılar vallahi mahvoldu. Silinecek, arınacak gibi değil ortalık. Şurada ocaklık vardı bizim aldığımız arkadaşlar. Şu duvarı şöyle göstereyim. Burayı yıktık. Biraz yani lavaboyu, tuvaleti genişlettik. Şu duvar şöyle çıkıntılı oldu. Bugün alçı yetmedi. Tekrar eşim alçı aldı geldi. 6 torba mı aldı ya 7 torba mı aldı bilmiyorum da herhalde öyle aldı. Nanelerim pek güzel oldu arkadaşlar. Maşallah coştu coştu. Şöyle göstereyim sizlere nanelerimi, maydanozlarımı.
Maydanozlarım da iyi oldu. Olan tarafı iyi oldu. Olmayan taraf serek bitti biraz. Yağmur yağdı, fidanlarım güzel oldu. Biraz toparladı kendine. Korktuğum kadar olmadı arkadaşlar. Fasulyelerim de bitmeyen yerler bitti. Şöyle semizotu götüreceğim değerli takipçilerim. Semizliklerimiz çıktı garıkların içinde. Bu sene geç kaldı, ne bileyim niye, önceden daha çok çıkardı. Semizotu bilen vardır, bilmeyen vardır. Şöyle göstereyim. Ben yoğurtlu salatasını yapmasını da çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Yemyeşil, pek güzel. Arkadaşlar akşam oldu. Hayvanlarımız bakılacak. Altlar süpürülecek, gördüğünüz gibi her taraf ileş gibi. Ustaları gönderdik. Bir iki dakika yukarıları çektim. Şimdi şöyle de aşağılarımı çekin arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz her gün aynı ha böyle hayvancılık, malcılık. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben bunların altlarını süpüren tertemiz. Ondan sonra şöyle daldızımı veren bir yıkayan tertemiz. Şöyle gösteren. Hayvanlarımı yegileyin. Uf, sağın. İşte bizim işler güçler böyle arkadaşlar. Her taraf süpürülecek. Şöyle bir dışarı çıkayım. Dışarılarıma da süpüreceğim, geleceğim. 2-3 gündür elim hep de süpüremedim arkadaşlar. Bir şöyle de şuraları toplayın, derneyin, toplayın, süpürün. Ondan sonra Nurseyim olsaydı keşke Nurseyim biraz tutuverseydi. Ama dediğim gibi yaz günü gerçekten işimiz çok. Çocuk da yukarıların işini görüyor. Sofra hazırlayacak. Ondan sonra biraz yemeklerimiz kaldı. Biraz bir şeyler hazırlayacağız gal işte öyle. Şuraları derneyen, toplayan, şöyle süpüren. Ondan sonra bir daha gösteren.
Halin güvercinler arkadaşlar. Kimi yumurtluyor, kimi kuluçkada. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şu beyaz kınalı yeni almış. Bunlardan ötürü Uşak pazarına gidip alıp geliyor. Benim de oğlanın kuş sevdası var işte. Herkeste bir hobi. Evet arkadaşlarım, hayvanlarımı yegiledim. Altlarını süpürdüm. Şöyle kuru yonca verdim önlerine. <laughs> Mendelim kızım. Kuru yonca verdim. Öğlen yem saman vermiştim. Milas küspesi deriz biz. Silazımız küspemiz kalmadı. Bundan ıslayıp bundan verin öğlen akşam. Çuvaldan alıyoruz. Aynı yem gibi ıslayıp hayvanlarımızı yediriyoruz.
Burada da Zarife'min annesi yegilen yiyorlar. Aman de gelen benim Zarifem büyüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benim kara kızım. Onu çıkarmıyoruz dışarı. Koştur terler hasta olur diye işte zapt edemeyiz diye çıkarmıyoruz. Yalnız zaten ineklerimizi çıkarıyoruz öğleye kadar, bir saat kadar gezdirip top sahasının oralarda geri koyuyoruz. Sıcak çıktım arkadaşlar. Hayvanlarımın altlarını süpürdüm. Ondan sonra yegilerini verdim. Birazdan da sağım yapacağım. Ben 15 dakika yesinler, sinekleniyorlar. Sineklendikçe kuyruklarını çarpıyorlar arkadaşlar. Dışarılarıma da süpürdüm. Şöyle tertemiz her tarafımı süpürdüm. Topladım. El arabayı koydum. Dışarı koydum geldim. Süpürdüm. Şu atılacak. Şöyle göstereyim. Şunu diyoruz biz arkadaşlar. Milas küspesi diye. Şöyle ıslanıyor bu. Bunu kovaya ıslı koyuyorum ben, yarım kova. Üstünü su dolduruyorum. Ondan sonra kabarıyor. Bir gün akşamdan ısladım, ertesi gün veriyorsun. Öğlen ıslarsam akşamı veriyorsun işte. Avlularımı da süpürdüm, derledim gal arkadaşlar. Yukarı çıkacağım. Bir 10 dakika sonra bekleyeceğim. Merdivende oturacağım, biraz dinleneceğim. Ondan sonra sağımı yapacağım, dönüp çıkacağım. Eşim koyunda gece geliyor. Ondan sonra onu beklemiyorum. Gal akşamleyin bakıyorum ben tek başıma. Kuzularımız var öte yanda besi de. Onları da eşim telefon çekmiş. Yoncayla suyu veriverdi. Yonca açıverdim ondan önüne de. 2 kova su dolduruverdim. Şimdi ben evin önüne geldim arkadaşlar. Bu bahçemizde de pek bir şey yok da. Bura benim şimdi durduğum evin önü. Şu kayısı ağacı tam çiçek açınca çiçeğini döktü rüzgar. Şu da vişne. Geçen sene çok güzeldi, bu sene pek yok. Nursevim çamaşırlarımızı asmış. Yelleniversin. Biraz bugün geç attık çamaşırlarımızı ya. Tursül kokusu gidiversin kızım, bir serivet dedim, yelleniversin. Allah da biliyor ya, yağmur yağacak gibi gök gürlüğü vere. Bir tane bağ diktim ben arkadaşlar, onu göstereyim sizlere bir. Annem de buraya şöyle fidanlar varmış. Şunları dikmiş. Şuraya patates soğanlarını dikmiş. Olur mu olmaz mı? Bir tane şuradan Zehra yengemden bağ kopardım geldim. Arada suyu dök veriyorum. Şöyle tutsun diye. Burada geçen sene eşim incir ağacı diktiydi. Gurur gibi oldu. Bu sene pusmuş kenarlarından. Herhalde tutacak. Bilmiyorum tutar mı tutmaz mı. Şunlar da hanım eli arkadaşlar, duvarın dibine. Annem geçen sene dikmiş. İki tane ağır ağır tutmuş. Bunlar çok güzel kokuyor. Çiçek açtın mı? Mis gibi koku diyor ortalığı. Sabahleyin balkon kapısını birini açtığın zaman, şimdi değil ama çiçek açtığı zaman zamanla daha biraz daha küçük.
Bugünkü de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Biraz aşağıdan çekim yaptım. Biraz yukarıda çekim yaptım. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar. Şimdi tekrar damı gireceğim. İneklerimi sağım yapacağım. Dediğim gibi bundan sonra da yukarı çıkacağım arkadaşlar. Nurseyim sofrayı hazırlıyor. İnsanın bir kızının evde olması ne iyi bir şey. Yukarı çıktığım zaman en azından kalan yemekleri bir nasıl diye çocuk yapılacak şeyi yapıyor. Kızartma benim bile acıktı, tekrardan evin önüne gidiyorlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli takipçilerim.